Arkadaşlar. Bugün Easy Obby oynuyoruz. Yani zor obi. Hemen başlayalım arkadaşlar. Buraları geçelim. Buralar kolay yerler. Kolay yerler buralar arkadaşlar. Hemen geçelim. Geçelim hemen arkadaşlar. Hemen burayı da geçelim. Meteor taşları galiba arkadaşlar bunlar. Meteor taşları. Hemen atlayalım buralardan. Hemen atlayalım buralardan. O buralar zor işte arkadaşlar. Hemen. Heh. Yine burası. Hemen atlayalım. O burası zor olabilir arkadaşlar. Hemen atlı. Ah! Ya yanlışlıkla tıklayamadım arkadaşlar. Ama bu sefer geçeceğim. Bu sefer hadi. Hadi. Geçtik. Hemen. Hemen şu arabaların üstünden de geçelim. Arabaların üstünden de geçtik. Hemen şu arkanın üstünden de geçelim. Ya öldük ya. Hayır abi. Hemen arkadaşlar. Ölüyorum ya. Öldüm işte. Hemen atlayalım buralarda. Arkadaşlar ben niye hızlandım? Evet hızlandık arkadaşlar. Hızlandık. Hızlandık. Neden hızlandık bilmiyorum. Hayır hayır. Düşeceğiz galiba. Hayır düşmedik. Oo arkadaşlar. Hemen atlayalım buralardan da. Hemen buralardan da atlayalım arkadaşlar. Buralardan da atladık. Hemen buralardan da atladık. Oo kaydırak. Uy. Hemen arkadaşlar buraları da geçelim. Buraları da geçiyoruz. Hızlıca geçiyoruz arkadaşlar buraları da. Buraları da geçiyoruz. Hemen buraları da geçiyoruz. Hemen buraları da. Buraları da geçiyoruz hemen. Oo burası zor arkadaşlar. Hayır. Hayır be.
Hayır ya. Arkadaşlar burası birazcık zor çünkü hızlıyız. Bir de Allah. İşte arkadaşlar burası birazcık zor. Bize hız verdiler ya. Hemen geçelim burayı da. Hemen geçelim burayı da. Geçelim burayı da. Hemen burayı da geçelim. Arkadaşlar burayı da geçiyoruz. Hemen burayı da. Burayı da. Burayı da geçtik. Allah. Lan. Hayır. Bu sefer geçeceğim. Benim üstümde niye böyle bir şey var? Arkadaşlar. Hemen buraya atladık. Burada buraya, burada buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Hı. Burası kolay. Hemen geçelim buradan. Şimdi arabaların üstünden geçelim. Yine arabalar, yine araba. Ah! Of düştüm ya. Düştüm. Hemen. Hemen. Arabaların üstünden atladık arkadaşlar. Ya niye iki defa aynı parkur var ya? Evet hep aynı şey. Neden acaba biz tersten mi yapıyoruz? Çok kafam karıştı arkadaşlar. Hemen gidelim buradan. Ben buraları da geçelim. Hemen buraları da geçiyoruz. Görmedim ki ben onu. Arkadaşlar öldüm ya. Hemen geçelim buraları da. Hemen buraları geçiyoruz. Evet. Ben, ben geldim ki buraya. Burada doğacağım. <laughs> Arkadaşlar iki defa aynı parkuru yapıyoruz. Acaba neden? Hemen. Hemen buraları da geçelim arkadaşlar. Hemen geçelim buraları da. Ya abi ya. Hadi be. Hadi. Bu sefer geçeceğim. Hadi bu sefer geçeceğim. Evet. Hemen geçelim.
Ben buraları da geçelim. Allah. Düştük. Keşke düşmeseydik. Hadi. Bu sefer geçeceğim. Geçeceğim bu sefer. Buralar çok kolay hatta. O zaman ben niye daha demin düştüm kolaysa buralar. Hemen diyelim. Hemen. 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 Hadi. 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 Hadi hadi hadi. İşte bu. Hadi arkadaşlar. Burayı da yapalım. Burayı da yapıyoruz. Hemen. Of ya düştüm. Hemen. Hemen. Hadi ya. Heh. Hemen arkadaşlar buralardan da atlayalım. Hemen. Hemen buralardan da atlayalım. Az kalsın ölecektim. Arkadaşlar az kalsın ölüyordum. Ha, hadi buraları. <laughs> Ha, buraları da geçelim diyecektim. Öldüm arkadaşlar ya. Hemen. Hemen. Buraları da geçelim. Oh. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Az kalsın düşüyordum. Hadi. Ah, öldüm. Hemen bir daha başlayalım. Hemen arkadaşlar buraları da geçelim. Hemen. Hemen buraları da geçelim. Buraları da. Heh. Buraları da geçelim. Arkadaşlar. Öldük. Öldük yine. Ama şimdi geçeceğiz ama. Bu sefer geç Bu sefer geçeceğim diyecektim. Aşağı düştüm. Benim şansım bu yani. Hemen arkadaşlar. Hemen. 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 Of.
Hemen arkadaşlar buraya geçeceğiz şimdi, artık yeter yani. Artık geçiyoruz arkadaşlar. Artık buraya geçeceğiz. Hadi. Hadi. O burayı da geçtik. Hayır. Arkadaşlar oraya atlayacaktım, başlangıç yerine atlayamadım. Hemen, hemen buralardan da geçelim. Öldüm. Ya. Ya of. Hemen atlayalım arkadaşlar. Az kaldı. E çok zor burası arkadaşlar ya. Adı üstünde zor obi. Yani zor parkur. Ya nasıl öldüm? Arkadaşlar ben burayı hemen geçip geliyorum. İki dakika kaydı durduracağım. Durdurdum. Arkadaşlar bir şekilde geçtim orayı. Hadi. Hadi burayı da geçeceğiz birazdan. Hemen geçeceğiz şimdi. Öldük ama bu sefer tekte geçeceğiz. Tekte geçeceğiz dedim size arkadaşlar. Geçeceğim, göreceksiniz bu sefer. Geçtim sonunda tekte. Arkadaşlar burada hile kullanacağız ama bir şey olmaz. Burası. Burası. Ne? Burası. Burası. Nasıl lan? Arkadaşlar nasıl? He. Ben nasıl? Burası. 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 Lan. Hayır be. Burası. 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 Lan.
Burası, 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 burası. Ve burası. Hayır. Hayır be. Burası, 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 burası. Hemen geçtim. Arkadaşlar hemen geçtim. Hayır sağ. Düştük yine. Hemen geçelim burayı da. Ben nasıl düştüm? Ya bu sefer geçeceğim. Şu iki parkur, üç dört parkur daha bitireyim. Videoyu sonlandıracağım artık. Arkadaşlar çok az kaldı. Şu iki parkur daha bitireyim. Şu iki parkur daha bitireyim. Bu parkuru da bitireyim. Parkur, Allah, bu parkuru da bitireceğim lan. Bu parkuru da bitireyim. Bu parkuru da bitirdim. Hadi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Hadi hepinize kendinize iyi bakın. Bye bye arkadaşlar. Bekleyin arkadaşlar ya.